Merhaba arkadaşlar, Mine'nin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mine. Sizlere bugün on dakikada yapabileceğiniz bir atkı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Herkesin yapabileceği, çok kolay, renk renk örüp hediye olarak kullanabileceğiniz ya da kendiniz ve çocuğunuza, kendinize kullanabileceğiniz bir atkı modeli. Bunun için arkadaşlar ben Mirafil Chunky Merino ipini kullandım. Ee, Mirafil Chunky Merino'yu Trendyol'da bulabilirsiniz ya da Instagram adreslerinden bulabilirsiniz. Ben bu iple yüzde yüz yün, bu arada bu ipimiz arkadaşlar kuzu yünü. Ben e, bu iple daha önce hırka örmüştüm. YouTube kanalımda da var, Instagram kanalımda da var. Hırkadan artan iplerimi kullanmak istedim bu şekilde. Ee, siz isterseniz atkı yapmak için alabilirsiniz, isterseniz de böyle başka bir kalın ipiniz varsa bununla da değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde bir atkımız olacak. Yapılmasını şimdi sizlere göstereceğim. Bunun için tığ kullanmıyoruz, herhangi bir şiş kullanmıyoruz. Sadece elimizle yapıyoruz arkadaşlar. Bu Mirafil Chunky Merino ipimiz bu şekilde çile şeklinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben de kalan yarım yumaklarım vardı böyle renk renk, onları değerlendirdim. Şimdi bunları, bu ipi böyle açacağız. Şöyle bu kalan ipimizi üç eşit parçaya böleceğiz. Şöyle üç tane, ne kadar ipiniz varsa isterseniz birkaç rengi bir arada da kullanarak yapabilirsiniz. İpinizi açın, çilenizi ne kadar ipiniz varsa ölçüp böyle üç tane e, aynı boy olacak şekilde ayarlayın. Şimdi ben bu ipimi o şekilde açacağım, ölçeceğim ve üç tane olarak hazırlayıp geliyorum. Evet, elimde olan ipimi şöyle görmüş olduğunuz gibi üç şerit halinde aynı boyda ayarladım. Şimdi böyle ucunu bir tane düğüm yapıyoruz. Şöyle. Şimdi buradan aynı zincir çeker gibi yapıyoruz. Şöyle elimizi döndürüyoruz. Böyle üçünü birden bildiğimiz zincir çekiyoruz. Tığla zincir çeker gibi. Halkaların içinden biraz böyle bol bir şekilde bildiğimiz ilmek yer. Yuvarlakların içinden parmaklarımızı geçiriyoruz. Yeni yeni zincirler çeke çeke böyle bu şekilde ipimizi sonuna kadar tamamlayacağız. Gerçekten çok kolay. Herkesin yapabileceği bir atkı. Rengimiz de muhteşem. Ben çok bayıldım. Gördüğünüz gibi yün olduğu için yüzde yüz sıcak da tutacak gayet. Bu şekilde Ayarladığım üç şeriti böyle ipimin sonuna kadar örüyorum. Atkımız bundan ibaret arkadaşlar. Ne kadar boyda olursa artık ipimizin uzunluğuna göre boynumuza dolayıp kullanacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ben ipimin sonuna kadar zincirimi tamamlayıp geliyorum. Evet, pembe atkımı da bitirdim çok kısa sürede. Bakın çok güzel oldu. İkisinin rengi de birbirinden güzel. Ben çok beğendim. Sıcacık tutuyor ve yumuşacık arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim bu kadar kolay yapılabilen bir atkıyı. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Videomu da beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.